Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Şöyle pumpkin açıldı. Pumpkin açıldı diyorum ya. Lucky Draw açıldı işte. Pumpkin de açıldı aynı zamanda. Yine bir sürü şeyler veriyor. Bugün pumpkin kasacağız gibi duruyor. Bayağı bir kastım hatta diyebilirim. Şöyle dört tane falan. Daha geleli çok fazla olmadı. Aşırı kalabalık şu an bol. O yüzden kutu alması birazcık zor. Bir de tek başımız olunca bir tık daha zor oluyor. Genelde parti kuruyorlar çünkü. Seni alabilir miyim? Alırım ya. Aldım, güzel. Hemen bir tane daha yanımda çıktı. Onu alamadık. Neyse. Biz devam edelim bakalım. Karşı taraf da geldi. Bir tık daha zor olacak bizim için. Ama elimizden geldiğince burada durursak iyi olur. Çünkü hemen bir ton atacağım. Bir dakika. Şöyle pumpkinlerin piyasasını size göstereyim. Eğer pazarda varsa. Şu anda bir M üç yüz K civarında falan. Gayet iyi yani. Şöyle bir elli tane falan kasarsak bizim için gerçekten güzel olur. Magical Router'ımız bitmiş. O yüzden hemen şurayı bir yazalım. Bunu alalım. Tamamdır. Şimdi daha iyi olur. Tek tek elle toplamak zorunda kalmayız ya. Tamamdır. Hemen bunu da takalım. Bir S C falan basacağım bu arada. Çünkü karşısı kalabalık. Yani sürekli ölmek istemiyorum açıkçası. Şöyle bir şunu bir silelim. Bakalım kaç saat kalabileceğiz. Bu arada Pumpkin kaç dakikası var Lucky Drop'un? sekiz saat. Güzel. Biz burada kaç dakika kalabiliriz? Bir, bir saat, iki saat falan kalırız herhalde ya büyük bir ihtimalle. Bakalım kaç tane kasacağız. Birinci saatimizi doldurduk. Hemen şöyle ikinci saatin S C'lerini de basayım. Üzerimizde şu anda otuz dört tane pumpkin oldu. Bayağı bir kastık yani bir saat içerisinde. Güzel oldu. Zaten bir beş dakikadır falan partideyim. Partide olunca daha iyi oluyor bu arada. Yani ikimiz iki tane vurduğumuz zaman alıyoruz çoğunluk. Bu şekilde daha iyi oluyor. Bakalım şimdi devam ediyoruz. İkinci saatimizin S C'si de bitti. Güzel pumpkin kastık ama şöyle üzerimde elli dokuz tane pumpkin var. altmışa tamamlamaya çalıştım ama karşıyı maalesef son yarım saattir karşıda. Ortayı karşılar aldı yani. Bizimkiler neredeyse bilmiyorum. İlk bir saat, bir buçuk saat falan bizdeydi. Daha sonrasında karşısı aldı vallahi. Şimdi bir tane daha çıkartmaya çalışacağım. Daha sonrasında da farklı slotlara bakacağım. Aslında bol bizde olsaydı güzel kasardık ama yapacak bir şey yok şu an için. Güzel kastık gerçekten. elli dokuz tane güzel yani. Şimdi altmışa tamamlayacağım onu tamamlayabilirsem. Flame Rock'a geldim. Boş buldum burayı. Umarım gelen giden olmaz.
Yani daha öncesinde biri var mıydı bilmiyorum. Belki slotları da darlamış olabilirler. Eğer biri ben buradaydım demezse büyük bir ihtimalle burada dururuz. Şu an için üzerimde herhangi bir şey yok. iki yüz K paramız var. Başka da herhangi bir şey yok dediğim gibi. Çöpleri de şu tarafa atalım. Bunlar biriksin. Bu arada pumpkinleri pazar çarlarından birine verdim. Hemen satılsın şu an hani açıkken. Piyasası da yüksek yani bayağı bir. İki taneymiş bu arada pumpkin Lucky Draw'ı. Onların ikisine katıldım. elli sekiz tanesini de pazara kurdum. Büyük bir ihtimalle eğer burada falan duramazsam ben yine birazcık pumpkin kasmaya giderim büyük bir ihtimalle gidebilirsem eğer. Oradan bir elli M altmış M falan civarında gelir. Çünkü bir M'den fazla tanesi. iki saat içerisinde güzel farm attık gerçekten pumpkin sayesinde. Piyasasının yükselmesi gerçekten güzel olmuş pumpkin'in. Çünkü bir ara altı yüz K beş yüz K civarlarında falandı. Piyasası da yükselmiş, güzel olmuş. Umarım Flame Rock'tan da Vixen falan alırız. Bir tane e, şey attı. Golden Snake attı. Adam geldi bir tane vurdu gitti. Bak ruhu bozuyor. Uyanık olmamız lazım. Neyse tekrardan başlattım. Devam edelim. Herhangi bir drop aldığımda zaten ben tekrardan kayıt açarım. C F tıkladım. Baktım C F'ye geldi. Slot'a da K S'ye geldi zaten. Alamıyorum kutuyu da. Uzakta çıktığı zaman alıyorum ama yakında çıktığı zaman maalesef alamıyorum. O yüzden dedim ben de C F'ye tıklayayım. Ne yapayım, boş durmayayım yani. Şimdi çekiyor, bakalım nasıl bir parti denk gelecek. Umarım Priest falan olur ya. Bir çeksin bakalım. Bakıyoruz. Priest var mı? Yok. Yine Priest yok. Gerçi bu daşı basamıyorum değil mi? Hemen Rush biri koyayım şuraya. Böyle tamamdır. Ama parti de kötü gibi ha. Sweet Shooter mu var bunun elinde? Bunun da elinde öyle. Vallahi büyük bir ihtimalle yenileceğiz gibi duruyor. Bakalım. Eğer karşısı bizden kötüyse yeneriz de bu partiyle alamayız gibi. Aynen, karşısı bizden sağlam. Adamların elinde hep Vixen var. Bir de Asas var karşıda. Allah nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şu adamı işaretlediler. Ben bir seni alayım. Öldün. Hayır, diğerine değdi ya. Yapma. Adamın ka- canının kaldığı yere bak. Gitti diğer adama değdi Astral Shot. Ölmeyeyim de. Şöyle bir loop açalım. Çünkü asas var. Bak şunlara bak. Böyle bekleyin, tamam mı? Yani var ya. Hadi öldün sen. Öldün sen. Öldün. Hadi öl artık ya. Yok abi, şu üçümüzden başka kimse sıkmıyor ki. Maalesef yenildik diyebilirim. Yani bana gelen partiye bak. seksen iki level adamlar, seksen dört level adamlar <laughs> partime gelmiş. Çok saçma gerçekten. Yani yapacak bir şey yok. Yenildik. Şöyle artık ölüp ölüp gidelim yani. Boş yere zaman kaybı olmasın. Şöyle bir tane Priest Radiant donlu kaldık. Vallahi güzel oldu. Normalde burada karşıdan Çabella klanı vardı. üç kişilerdi. Dedik onları keseriz.
Daha sonrasında otururuz diye düşünmüştük. Sonra hani boş slot varsa dedik oraya oturalım. Boş slot da yokmuş. Tekrar buraya geldiğimizde bu arkadaşlar Çabella klanını öldürmüş. Daha sonrasında oturmuşlar. Biz de dedik bari K S atalım çünkü boş slot yok. Bir tane de Varsaj geldi bu arada. Güzel. Bakalım Priest Radiant donluğu da aldık. İyi oldu. Onu bir göstereyim dedim sizlere. Biz başladık farmımıza. Eğer hani kutuyu falan alamazsak da bilmiyorum, başka slota mı geçeriz, ne yaparız. Bir tane daha şöyle Priest Radiant kolluk aldık bu sefer de. Bir önceki donluktu. Bunu atak yapamadım, o yüzden alamadık kutuyu da. Şuna yaparsam alırız büyük bir ihtimalle. Aynen, bunu aldık. Arada bir alıyorlar kutuyu ama hani bir tane veya iki tane. Onda da ya Priest'ler A F K oluyor, bir şey oluyor yani. Bu arada eşim farma geri dönüyor. Şöyle o da partide. Çarını yeniden diziyor, bakalım nasıl olursa. Bol bol farm atacağız yani bundan sonra. Çünkü gündüzleri bizim klanda çok fazla kişi olmuyor. Onun gelmesi iyi oldu. Hiç değilse üç dört kişi falan olursak böyle K S falan girebiliriz yani. İkinci Radiant'ımızı da aldık. Hayırlı olsun. Onu bir göstereyim dedim. Biz devam ediyoruz. Adamlar kutu alamamalarına rağmen hala şey yapıyor ama. Duruyorlar slotta. Helal olsun. Biz çoktan çıkmıştık. Farmımızı saldık. Hemen şöyle itemleri bir alalım. Baştaj da mı sendeydi canım? Aynen, tamam. Şöyle iki saat içerisinde iki tane Radiant aldık. İkisi de Priest, biri donluk, biri kolluk. Bir tane de Varsaj aldık. Aslında bunları zaten ilk yarım saat içinde miydi? kırk dakika içinde miydi? Öyle bir şey de aldık. Ama daha sonrasında bir şey gelmedi. Yine hiç yoktan iyidir ama. Bu arada Priest Radiant'ların piyasasını bilmiyorum. Hemen bir ona bir bakalım. Ne kadarmış. Bizde ne var? Kolluk ve donluk var. Şöyle. Kolluklar. Pazarda yok mu ya? Artı yedisi var bunların hep. Pazarda yokmuş. Gözlük altmış altı M ise bunlar da bir altmış M falan civarında falandır büyük bir ihtimalle. Yine güzel farm attık ama. Zaten soloyken biliyorsunuz Pumpkin'den bayağı bir kastığımız için oradan da bayağı bir karımız var yani. Bugün güzel geçti. Bugünlük farmı burada salacağım. Artık yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Bugünkü farmımıza birazcık geç başladık ama olsun. Archdemon'dayız şu an. Daha S C'lerimizi zaten yeni bastık. Burayı boş buldum. Şu tarafta da kapışıyorlar ama hiç bulaşmak istemiyorum açıkçası. Şimdi gelir bize de dalarlar. Biz farmımıza başlayalım. Zaten drop atarsa gösteririm. Şu an için her, üzerimde herhangi bir şey yok. İlk item olarak şöyle bir tane Hatred alıyoruz. Kaç dakikası olmuş S C'mizin hemen bir bakalım. Yarım saatimiz olmuş tam. Ama slotta doğru düzgün duramıyoruz. Çünkü sürekli gelip gelip kesiyorlar. Asaslar falan. İlk saatimizi geride bıraktık. Şimdi ikinci saatin S C'lerini bastım daha yeni. Maalesef Hatred'den başka herhangi bir şey gelmedi.
Radiant da yani gelseydi güzel olurdu aslında. Umarım bu saati alırız. Şimdi tekrardan ikinci saatimize girdik. İkinci saatimizin başlarında şöyle bir tane Vixen alıyoruz. Onu da göstermiş olayım. Daha yeni düştü zaten. İkinci saatimizde doldu. Şöyle hemen üçüncü saatin S C'lerini de basalım. İkinci saatimizde sadece Vixen var. Başka da herhangi bir şey yok. Şöyle row kuracağım birazcık. Dinleneyim ben de. Belki dönerse surat bu şekilde dururum. Daha bir tane bile Radiant atmadı ya. Vallahi var ya. Sona düştük. Bizi kestiler. Şöyle hemen üzerimdeki çöpleri satıyorum. Bayağı bir çöp sattım. Şöyle şuradan görebilirsiniz. P K'ya başladılar sanırım. Saat sekiz oldu. Şöyle şu son gelen çöpleri de satalım. Tamamdır. Üzerimde sekiz M çöplerden ve coin'den geldi. Gayet güzel. Şimdi slota tekrardan gidiyoruz. Inferno'ya kadar büyük bir ihtimalle orada duracağız. Sonrasında Inferno'ya gireriz diye düşünüyorum. Şöyle bir tane Radiant sonunda alıyoruz. Onu da arkadaşımız bana verdi şöyle. Bir tane Rogue Radiant kolluk attı. Üçüncü saatimizin sonlarına geliyoruz bu arada. S C'mizin iki dakikası var. Şükür yani sonunda attı gerçekten. Şu row'umuzu tekrardan bir kuralım. Zaten yirmi dakika sonra Inferno'ya gireceğiz. Inferno'ya girmeden attı, güzel. Belki Inferno'dan sonra da devam edebiliriz. Ha, bir tane de Hatred attı. Güzel. <laughs> Devam. Inferno'ya tıkladım ama maalesef ki çekmedi. Partideki bütün kişileri çekti ama bir tek beni çekmedi ya. Vallahi billahi ben anlamadım bu işi. Bir de hani ilk saniyelerde tıklıyorum da ne bileyim çözemedim. Neyse, yapacak bir şey yok. Boşta kaldık böyle. Gideyim bari Dra falan boşsa orada durayım arkadaşlar çıkarana kadar. Arkadaşlar çıktıktan sonra da tekrardan slot bakacağız. Eğer Archdemon boşsa yine oraya geçeriz diye düşünüyorum veya Bael boşsa. Şimdi gideyim e, bir slot bulayım kendime. Onlar çıkana kadar. Farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrardan yine aynı slotumuza geldik. Ama burayı elimizden almak isteyenler var. Daha demin biraz birileriyle kapıştık. Umarım tekrardan gelmezler. Şimdi biz devam ediyoruz. Bu arada üzerimde şöyle şu tarafa atmıştım. Bir tane Vixen, iki tane Hatred, bir tane Varsay, bir tane Rogue Radiant kolluk var. Başka da herhangi bir şey yok. Allah, adamlar geldi ya. Neyse. Tekrardan bir gideceğiz slota. Ee, bu Silver Bar da şeyden geldi. Ortamana çıkmıştı. Oraya gitmiştik. Yan moblarından düştü. O da bu şekilde. Şimdi slota tekrardan bir gidelim. Farmımıza devam edelim. Vallahi şöyle bir tane ilk kestiğimiz Archdemon'dan bir tane Warrior Radiant kolluk aldık. Karşı slota geldik. Bizim slotları çünkü çok aşırı basıyorlar. Buraya geldiğimiz ilk mob'tan şöyle bir tane aldık. Vallahi güzel oldu ha. İyi. Devam edelim bakalım. Archdemon'dan üçüncü drop'umuzu da alıyoruz. Şöyle Warrior Radiant göğüslük aldık bu saatte de. Vallahi kaç saat oldu inanın bilmiyorum. Şu an saatimiz on. Bayağı bir zaman geçti aradan. Bu dört kişiyken şu anda iki itemimiz. Yani dörtlü takım.
Şu anda iki tane oldu. beş kişiyken de bir tane daha Rogue Radiant'ımız var. Toplamda üç tane aldık yani. Devam edelim bakalım. Bir tur slotu falan bastılar. S C'mizin hemen bakalım kaç dakikası var. Niye gözükmüyor ya? Bak. Hah, yirmi bir dakikası varmış. Farmımızı bitirdik. Saat on bir buçuk oldu. Bayağı bir yorulduk bu arada. Şöyle hemen son gelen itemleri de alayım. Hepsi üzerimde değil mi şu an? Aynen. Şimdi bu dört kişiyken kastıklarımız. iki tane radyantımız var. dört kişiyken. Öğlen kastığımızda da beş kişiydik sanırım onda. Gerçi yavaş yavaş arttı sayı ama beş kişiyken radyant düşmüştü. Bu diğerlerinden de birkaç tane vardı işte. Gerçi burada bir tane de Vixen var. Şöyle Vixen de düşmüştü son üç saatte falan. Bu pay işi birazcık karışacak gibi ama <laughs> bakalım, paylamaya çalışacağım. Bugün toplamda üç tane Radiant kastık. iki tanesi Warrior şöyle. Bir tanesi de Rogio. iki tane Vixen. iki tane Hatred, hatta üç taneymiş. Bir tane de Varsayıcımız var. Üzerimde toplamda yirmi üç M para birikti. Gerçi on M'ini üç kişiyle paylaşacağız. Çünkü Silver Bar düşmüştü. Onun payını vermeyi unuttum. Onu yarın veririm ben unutmadan. Yine hiç değilse zarar etmedik ya. Çünkü biliyorsunuz ilk üç saat, hatta ilk üç saat demeyeyim, ilk iki buçuk saat hiçbir şey alamamıştık Radiant bakımından. Dedim herhalde zarar ediyoruz. Ama sonrasında droplar açıldı. Zarar etmedik, kâra geçtik. Bayağı bir iyi oldu bizim için. Çekilişimize hemen geçiyoruz. Geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videomuza da like ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen çekilişimizin tarihini ayarlayalım. Bugün ayın on dokuzuymuş. yirmi birine açıklansın. Tamamdır. Saatimizi de beşe ayarlayalım şöyle. Bakiye çekilişi olacak. Buraya yüz T L yazıyorum. Tamamdır. Ekleyelim. Çekilişimizi oluşturalım. Birazcık onaylanmasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında onaylanır zaten. Sizler de katılmayı unutmayın. Kurt Game'de hala üyeliğiniz yoksa aşağıda açıklamalar kısmında benim referans linkim var. Oradan kayıt olursanız sevinirim arkadaşlar. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de Kurt Game sitesini denemiş olursunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Her videoda çekilişimizi Kurt Game sitesi üzerinden yapıyoruz. Sizler de bu fırsatı kaçırmayın. Bu bölümlükte bu kadardı diyelim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.